Hey Mike, atsana like.
Oo.
Nasıl abi?
Ben var ya şu an Hakan Peker olsam intihar etmiştim.
Tam bütün kıtayı okuyorum abi.
Geliyor. Buyurun.
Yani biliyorsun bence e, çok değerli bir kıta. Hey Mike, atsana bir like. Zaten olduk artık asosyal bir halk.
Ha.
Sosyal eleştiri sonunda geldi abi.
<laughs> Herkes gel.
Sonunda sosyal eleştiri geldi.
Bak Mike'la girdi. Demek ki o ne?
Şimdi bir dakika, devamı geliyor.
Rap, trap'li düşündürüyor.
Buyurun.
Bu sene değere bindi bizim hip hop kültürü.
Evet şimdi. Değil mi?
Güzel tespit.
Yeni bir yeni bir Tarkan olamıyor mu Edis Görgülü?
Doğru. Ha.
<laughs>
Ben alkışlamak istiyorum abi.
<laughs> Gerçekten.
Abi doğru, bravo.
Norm Ender'e saygı duruşu.
Boynum kıldan ince şu an Norm Ender'in karşısında.
Gaviscon'umu kaldırıyorum.
<laughs> Yani gerçekten.
Aynen aynen. Gaviscon, yani buna Gaviscon falan yetmez hatta.
Bence bu Norm Ender abi. Çünkü bu büyüyle yapılabilir.
Doğru. A- aynen aynen.
Ancak büyülü sözler bunlar.
Çok doğru. Kesinlikle büyülü bir söz.
<laughs>
Doğru. Şu anda
This is fucking Norm Ender man.
<laughs>
He's Normie.
çok doğru.
Yani
Yani ironik yapmıştır herhalde diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Full ironi.
Ya da başka bir anlamı vardır.
O kadar ironi yani sen sen demiştin ya o kadınla Serra neydi?
nedir?
<laughs> Abi çok ağır. Serra'yla var.
Levent Kırca ben bunları vakti zamanında olacak o kadar da nasıl düşünemedim diye
Hayır onun
Doğru.
mezarında dört dönüyor şu anda.
De, ters dön. Şey vardı ya böyle işte abi.
Bu dünyadan eksik gittim diyor.
E, şimdi çok ağır bir şey, bir Antep sucuğu orospu çocuğu falan. <laughs> Öyle şeyler vardı ya böyle işte. Ne, havada neydi? Havada pilot, dantelli külot falan. Böyle ben de çıkayım, ben biliyorum öyle şeyler yani.
Ya şey vardı, çok iğrenç şeyler vardı.
Değil mi? <laughs> Bir sürü var ya.
ya yeter ki kafiye olsun işte.
Şey, to, şey şey.
Şişe şuraya işe.
Aa, aa.
Yani bu, bu, bu seviyedeyiz gerçekten.
Tokay, götün bok kokay falan.
Aa, aynen öyle mesela.
<laughs>
E beni direğe bağla, ben şu an. <laughs>
Bana bir Norm Ender ceketi alsanız ben söylerim aslında.
Ne? Çok doğru, evet.
Ama onun değişik ceketleri var böyle kolları şurada falan biten böyle değişik bir
Nasıl olurdu? Ha.
Doğru.
tarzı var. Bot gibi çizilen.
Nasıl bu popüler oldu abi? Benim gerçekten akıl akıl melekelerim alamıyor
Hangisi? Rap mi Edis Görgülü mü?
Yani aslına bakarsan
yani. Bu müziğin popüler olması.
Çok seveni var bu arada. Şimdi bizi dislerler
vanilya.
Norm Ender'e mi?
de zannetmiyorum Norm Ender'i sevip de bizi kimsenin izleyeceğini.
Biz de karşılıklı diss atarız abi Norm Ender'e. Antep sucuğu.
Çok iyi fikir lan.
<laughs>
<laughs>
Tokay.
Bir de şey yaparız ya klipte mesela biri sucuk çıkarır böyle.
Altın kokay.
Aynen.
<laughs> Vallahi.
Böyle yaparız sonra hani çocuğu şöyle şuraya koyup hani şöyle falan.
Burada da böyle Norm Ender çıkarız böyle fotoğrafını falan.
Zaten sanayideyiz. Araba dolu aşağısı.
Vallahi doğru. Sa- sanayideki.
Klipte çekmek basit.
Bu arada sanayiden de toplayalım.
Tam rap klibi ortamı bu arada.
Arkamızda bir
Aynen.
Çok doğru, evet.
kalabalık olsun. O önemli bir şey.
Tabii yani.